Aşkım.
Aşkım, var odasından bağlanma demedim mi ben elli kere sana?
Yavrum internet beleş ya, gözünü seveyim ya.
Başıma iş alacaksın yine, başına iş almadan.
Sen beni mi düşünüyordun? Sen benim iyiliğimi mi istiyordun? Yerim ben seni. Efendim hocam.
Sayın Hoca kaç kırmızı var ortalık karıştı, yakalayamadım, kaç numara başlattı görebildin mi?
Ee, hocam on yedi numara başlattı.
on yedi mi? Ya on yedi numaralı oyuncu yok ki kadroda.
on yedi numara yok mu hocam kadroda? E normal bu hocam ya. Sabahlara kadar mekanlarda gez, alkol al. Hatunlara çarşafları yoldur. Almaz tabii hoca kadroya. Hocam bir replay yapayım hemen. O piti piti, karamele sepeti, telazi lastik, cimnastik. kırk üç numara hocam. Direkt kırmızı. Hocam direkt kırmızı gönder.
Ya kaleci küfür etti gibi ne diyorsun?
Etti hocam, onu da at.
Ne dedi?
Hocam tamam şimdi ben laf taşımış gibi olmayayım ya valla. Ama kırmızı yani.
Tamam tamam.
Aşkım ben seni arayacağım, benim dizi başlıyor, tamam mı? Öpüyorum seni. Senin ciğerine kurban Vartolu. Alo Doğukan kardeşim.
Tanıyamadım, affedersiniz.
Yazıklar olsun lan sana Doğukan. Harbiden yazıklar olsun be.
Arkadaşım bazı numaralar eski telefonun hafızasında kaldı, kusura bakma. Şahıs numarası mı iş numarası mı?
Eskort numarası amına koyayım. V I P eskort hizmeti vermeye başladım ben Doğukan. yedi yirmi dört heyecan verici, tutkulu fanteziler için bir telefon kadar uzandayım.
Ne saçmalıyorsun kardeşim, kimsin sen?
Ulan Ramazan ben, Ramazan. Eda'nın doğum gününde tanışmıştık ya, en az yirmi beş dakika muhabbet ettik. Yok kardeşim çaldır beni, yok kardeşim seninle çok güzel ticaret yapacağız. Yok kardeşim hafta içi muhakkak görüşelim. Çok yazık ettim lan, bir mazimiz vardı, mazimiz.
Git ruh hastası pezevenk.
Kapattı piç. Alo aşkım. Gece sıfır dörtte mesaj yazdım WhatsApp'tan, niye dönmedin? Ya nasıl görmüyorsun ya, mavi kıymık çıktı ya. Ya telefonun ekranı bizim evdeki plazmanın ekranından daha büyük ya. Önüne üç beş tane sandalye atsan yazlık sinema diye bilet kesersin. Al bu da kapattı. Enişte ben sana iki bin yedide bir kandil mesajı atmıştım. Niye hala dönmedin?
Usta ne diyor buna en son?
Abi sana yetmiş bin T L olur.
Bak birader sana delikanlı gibi söyleyeceğim. Biz bu ikinci el oto işinin piçiyiz yani, anladın mı? Vuruğu taklası varsa delikanlı gibi söyle.
Abi bizim sözümüz senet. yirmi yıllık galericiyiz biz.
Vuruğu taklası yok diyor. Ben anlarım dur. Maksimum kaç basıyor bu başkan?
iki yüz altmış abi. yüz kilometre iki saniyede çıkar. Abi rahat ol. Araç doktordan ikinci el.
yüz kilometre iki saniyede çıkıyor. Mucize doktordan ikinci el. Pert kaydı falan var mı başkan? Ben araçta en çok pert kaydına dikkat ederim kardeşim. Dur ben anlarım şimdi. Kardeşim ne diyorsun en son?
Abi en son sana altmış dokuz olur.
altmış dokuz. altmış dokuz etmez gibi duruyor be kardeşim.
Abi bir şey soracağım. Sen arabadan anlıyor musun gerçekten?
Ben. <laughs> Yok be kardeşim, vallahi ilk defa alacağım ya.
Abi gel yazıhaneye bir çay söyleyeyim. Anlaşırız içeride.
Ya zaten arabayı aldıktan sonra da benim kayınço e, ikinci el oto ekspertizi olduğu için ona da göstereceğim. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Fazla değil mi?